Hanımlar günaydın.
Günaydın.
Bugün nasılsınız?
Çok iyi.
Bugünün konseptini de açıklar mısınız?
Kendi imza günümüze gidiyoruz.
Kendi imza gününüze gidebilmeniz için tam olarak sekiz yüz elli lira bütçeniz var. Bakırköy'deki iki saatlik alışveriş sürenizi şu an itibariyle başlatıyorum. Hadi koşun bakalım.
Günaydın.
Bugünün konseptine nereye gideceğine karar verdin mi?
Ben çok büyük bir modacıyım ve bir sanatçı, şarkıcı arkadaşımla e, böyle bir gün düzenliyoruz ve bugünün parasını bağış yapacağız çocuklar için. Bir otelde olacak, Beyoğlu'nda bir otelde. Detayını alışverişimde anlatırım sana.
Hadi başlayalım o halde. Günaydın Esra.
Günaydın dış ses. Benim konseptim ise ünlü bir belgeselciyim ve bugün de imza günüm var. İmza günüme gidiyorum. İstanbul'da bir otelde gerçekleşecek.
Hazırsan başlayalım mı?
Bye bye.
Günaydın dış ses.
Bugün için aklında nasıl bir konsept var?
Ben çok ünlü bir tasarımcıyım dış ses ve çok ünlü bir A V M'de imza günüm var dış ses.
Hazırsan alışverişe başlayalım mı?
Hemen başlayalım.
Günaydın dış ses, günaydın sevgili herkes.
Konseptinde nasıl bir imza günü planladın?
Ben çok şık bir otelde imza gününe gidiyorum. Orada hem diğer modacı arkadaşlarım olacak hem de hayranlarım olacak dış ses.
Alışverişe hazır mısın?
Ben çok hazırım, sen?
Her zaman.
Hadi gel.
Günaydın Elif. İkinci alışveriş peki?
Bir kitap kafede yapacağım imza günümü. Ben bir yazar olacağım. Bir kitap çıkarmışım ve kitabım otobiyografi, yani kendim hakkında yazdım bu kitabı.
Alışveriş başlasın mı?
Hadi başlayalım.
Günaydın Hülya. Nasılsın?
Günaydın dış ses. Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Bugünün konseptinde nasıl bir imza günü düzenliyorsun?
Tabii ki de tahmin edeceğin üzere ben bir sunucuyum ve mesleğinin zirvesinde bir sunucuyum. Ee, Artık bir sürü proje gerçekleştirmişim. Ee, Bir kitap yazmışım. Kişisel gelişim kitabı. Kıskançlıktan Arın kitabın adı. Hem bir söyleşi olacak İzmir'de, Mavişehir'de yeni açılan bir A V M'de. Hem de aynı zamanda kitabımı imzalayacağım. Sevenlerimle bir araya geleceğim.
Hazırsan başlayabiliriz. Günaydın Gamze. Nasılsın bugün?
Nasıl olayım? Harikayım. Puanlarım çok iyi. Dün iyi başladım haftaya. Herkesten önde birinciydim. Gerçekten inanılmaz mutluyum.
Şu ana kadar gözüne çarpan bir mağaza oldu mu?
Dış ses, e, şurada mağaza var. Oraya girelim mi?
Sen ilk mağazana girerken biz de Tina'nın ilk kombinini inceliyoruz.
Çok güzel oldu. Süper. Aşık oldum bu tuluma.
Bu tulumun fiyatı ne kadarmış peki?
Bu tulumun fiyatı bin T L.
Bu arada Aleyna dün Hülya'nın mağdur rolü oynadığını söyledi. Sen de aynı fikirde misin?
Şimdi şöyle ki Hülya bazen o şeyi yapıyor. Hani mağdur gibi kendisini gösteriyor. Ama bazen onu yapıyor. Dün mesela onu yapmadı. Ama Aleyna Neyse bizden ayrıldıktan sonra ki biz de ayrıyız artık. Ben ve Hülya artık arkadaş değiliz. Oradaki yarışmacılar gibi herkese selam, iyi akşamlar veriyoruz.
Aleyna aranızdaki samimiyetten rahatsız mı oluyor dersin?
Aleyna herhalde şeye kapıldı. Hani madem bunlardan ayrıldım bari bir şeyler söyleyeyim de bunları kötüleyeyim diye o derdinde herhalde. Ama Aleyna'cığım bence en azından biraz hatırımız olsa bunları yapmazsın.
Bu mağazada başka bir kombinin var mı?
Burada deneyeceğim sadece bir kombinim daha var, sonra yanına geleceğim.
Sen kabine giderken biz de Esra'nın kıyafetini inceleyelim.
Hello. Nasıl olmuşum? Beğendin mi kırmızılar içinde beni?
Güzel ama biraz bol değil mi?
Ee, şimdi bu bir takımdı zaten. Bu takımı denedim. Biraz bol, ya hatta bayağı bir bol, arkadan iğnelerle falan tutturdum. Böyle bir stiletto ile denedim. Ben tam kıpkırmızı kombinleri çok seviyorum. Gerçekten çok klas duruyor. Yani bunu alırsam eğer çok minik küpe takmak isterim. Boynuma asla kolye takmam. Çok şık, çok klas durabilir.
Bu takımın fiyatı ne kadarmış peki?
beş yüz doksan T L'ymiş bu takımın fiyatı.
Bu arada Gülşah Hanım senin kombin yapamadığını söyledi. Sen bu konuda ne söylemek istersin?
Gülşah Hanım dün benim kombin yapamadığımı söyledi. Ancak ben kombin yapmayı bilen bir yarışmacıyım ki beş haftadan beri beni orada tutuyorsunuz Gülşah Hanım. Kombinimin de çok vasat olduğunu da düşünmüyordum. Ayakkabım sadece kötüydü. Ama dediğim gibi bundan sonra toparlayacağım ve Gülşah Hanım'dan gerçekten bir daha bu tarz cümleler duymayacağım.
Başka bir kombinin var mı peki?
Evet, burada bir kombinim daha var. Bekle beni, hemen geliyorum.
Zeynep gözüne hitap eden bir kombin var mı?
Evet dış ses, bomba gibi bir kombin yapıp hemen geliyorum.
Nasıl bir kombin denedin anlat bakalım.
Üzerimde güzel bir takım elbise var, beyaz. Aslında bunlar ayrı ayrı parçalar ama ben bunları birleştirdim. Pileli ve kendisinden açılan İspanyol paça bir pantolonum. Üstünde de beyaz blazer ceketim var, gold detayları olan. Bu kombine gold küpelerle, saçlarımı geriye doğru ıslak bir saçla ve çok güzel bir stilettoyla kombinleyebilirim.
Fiyatlarını öğrenelim mi?
Ceketimin fiyatı dört yüz T L, pantolonumun fiyatı altı yüz T L.
Başka bir kombinin var mı peki?
Evet dış ses, bir kombinim daha var. Şimdi hemen giyip geliyorum.
Bu arada Hülya da ilk kombiniyle karşılıyor bizi.
Bugün gördüğün gibi mavi bir takım elbise giydim. Ne düşünüyorsun?
Dün Gamze'nin günün birincisi oluşunu düşünüyorum.
Yani yine <laughs> keyfimi böyle boz dış ses. Gerçekten teşekkürler.
Bu konuya tekrar döneriz ama önce kombininin fiyatını öğrenelim, olur mu?
Pantolonum iki yüz elli T L, altı yüz elli T L. Ceketim içimdeki büstiyerim de iki yüz seksen T L.
Bu kombinle Gamze'nin puanını geçebilir misin?
Ya dış ses, Allah aşkına ben burada kaç kere birinci olmuşum hem de tam puanlarla. Dün Gamze tam puan bile almadı. O yüzden Gamze e, dün birinci olsa ne olur? Bugün gider sonuncu olur.
Hülya'cığım yanlış anlama da sen kolye alıyorsan burada o üç kolyeyi aldıysan ve iki buçuk üç aydır buradaysan ben üçüncü haftamda o kolyeyi öyle bir alırım ki sen de göreceksin.
Kolyeyi falan alamaz. O biraz zor. Hiç zannetmiyorum bu haftada kolyeyi Herhangi birine bırakacağım ama bir arkadaş vardı çok iddialı. Sen görürsün, sen bu hafta görürsün deyip altı puan alan bir arkadaşımız vardı. Bilmem hatırlar mısın?
Senin derdin kolye değil ki. Senin derdin benim. Ve sürekli benim üstümden bir algı yaratmaya çalışıyorsun. Burada tarz konuşacak, burada kalite konuşacak, burada ben konuşacağım ve sen susacaksın.
Acaba nasıl kolye almayı planlıyor? Ben bütün hafta kötü gitmişim ya. Ben hayatımda altı almadım ya. Buraya geldim geleli.
Başka bir kombinin var mı peki bu mağazada?
Ben birazcık daha bakınayım, sonra buluşuruz dış ses.
Evet, dış ses ilk mağazamıza geldik. Bakalım burada aradığımızı bulabilecek miyiz? Birazdan görüşürüz. Üstümdekine bayıldım. Bu kesinlikle bir seçenek. Tabii başka bir şey daha deneyeceğiz. Ama bu da aklımda.
Pantolon mu tercih edeceksin bugün?
Pantolonu düşünmüyorum. Bunun altına başka bir etek bulmayı düşünüyorum.
Bu kombinin fiyatı ne kadarmış peki?
Fiyatları çok pahalı ama anlaşabileceğimi düşünüyorum. bin iki yüz gibi bir fiyatı var sadece üstümdekinin.
Pantolon ne kadarmış?
Bu da iki yüz elli.
Nasıl bir etek tercih etmeyi düşünüyorsun peki üzerindeki parçayla?
Bordo olabilir. Eğer bulabilirsem kalem etek düşünüyorum. Ayakkabım da stiletto, yine çantama uygun bir renk. Bakacağım.
Elif kombin arayışına devam ederken Tina yeni bir tulum denemiş bile.
Evet, bu defa yine her zamanki gibi kısa geldi. Bir şey istedi ya bu tulum. Mesela bunu aksesuarla canlandırabilirim diye düşünüyordum. Ama parçaları yine kısa.
Fiyatı ne kadarmış peki?
Tam dokuz yüz T L.
Bu arada Tina, Hülya senin için bir daha özveride bulunmayacağını söyledi. Daha önce ne gibi bir özveride bulunmuştu bize hatırlatır mısın?
Hülya bana özveride hiç bulunmadı. Bundan sonra da bulunmasın zaten. Ben hiç kimseden hiçbir beklentim yok ama şunu demek istiyorum. Dün de yaptığım gibi burada kim hasta olursa, kim e, sıkıntısı olursa ilk koşan tabii ki ben olacağım. Ben kendimden sorumluyum. Hiç kimseye ne yardımına ihtiyacım var, ne özverisine ihtiyacım var. Hep kendi ayaklarımın üzerinde durdum. Özverilerinizi kendinize saklayın lütfen.
Kombinine karar verebildin mi peki?
Ve kararımı verdim. Kasada görüşelim mi?
Biz seni kasada bekliyoruz o zaman. Tina'nın kombini bin lira tutarken doya doya modaya özel aldığı indirimle altı yüz lira ödeyerek alışverişine devam ediyor.
Evet, ilk mağazamıza geldik dış ses.
Konseptinden bahseder misin bize?
Kendi düzenlediğimiz bir imza gününe gideceğiz. Çok ünlü olmuşum, çok güzel bir şekilde satış yapmışım ve kendi kozmetik markamın imza gününe gidiyorum.
Aklında bir kombin oluştu mu peki?
Evet, şurada ben bugün renkli giyinmek istiyorum. Aslında beyaz giyecektim. Şöyle bembeyaz olayım dedim ama kararımı değiştirdim. Burada çok güzel şöyle e, takım giymek istiyorum ben bugün dış ses. Şöyle bir takım beğendim. Bunu denemek istiyorum.
Üzerinde görmek için sabırsızlanıyoruz.
Hadi görüşürüz.
Bu arada Esra yeni bir kombin denemiş bile.
Üzerime renkli bir ceket giyindim. Beyazla bu renklerin karışımını çok seviyorum. Eğer bu kombini de alacak olursam pantolon paçalarını bileğimde ve dar yaptırırım. Lacivert bir ayakkabı giyinirim. Stiletto, saçlarımı yine toplarım. Beyaz bir çanta, bu şekilde tamamlayabilirim kombinimi.
Fiyatlarını öğrenelim mi?
Ceketimin fiyatı ne kadardı? Pantolonum.
Bu mağazada başka bir kombin deneyecek misin?
Burada deneyeceğim başka hiçbir şeyim yok. Ben şimdi üzerimi değiştiriyorum. Ondan sonra kasada görüşürüz.